soyduktan sonra. Bir su bardağı kadar yoğurdumuz var. Bir su bardağı sıvı yağımız var. İki tane yumurtamız var. Normal şartlarda ben yarım ölçü kullanıyorum. İki su bardağından azıcık az una ihtiyacımız var. Çok azıcık az ama fark etmez. İki bardak da olur. Ee, kabartma tozuna ihtiyacımız var. Bir paket. Sonrasında iş size kalıyor. İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Eğer aranız nanelerle, fesleğenlerle, reyhanlarla iyiyse onları ekleyebilirsiniz. Kırmızı pul biber koyabilirsiniz. Benim kızım artık yavaş yavaş acı yemeye başladı. Bu arada nerede diye merak ediyorsunuz. Öğle yemeğini yiyor. Şimdi gelecek. Malum e, okul arasında aynı zamanda benimle yayınlara katılıyor çünkü. E, birazcık kırmızı pul biber koyacağız. Birazcık karabiber koyacağız. Birazcık sarımsak tozu koyacağız. Ben çok yakıştırıyorum çünkü. Ve elbette ki tuz koyacağız. Çünkü patatesin en sevdiği şeylerden bir tanesi tuz. Elinizi çok korkak alıştırmamanızı tavsiye ederim. Yapacağımız şey gerçekten çok çok kolay. Şimdi yumurta, yoğurt, şöyle şuradan alayım. Yumurta, yoğurt, yağ güzelce bir çırpacağım önce. Sonrasında içine diğer baharatları da ekleyip ununu da ekleyeceğim. En son patatesleri şöyle güzelce süzüp ee, eğer kurulayabiliyorsanız kurulayabilirsiniz ya da güzelce şöyle süzüp e, silkeleyebilirsiniz. O kadarcık sonra malzemenin içine karıştıracağım. Yapması gerçekten çok kolay. Bunu lezzetlendirmek, çeşitlendirmek de mümkün. Dilediğiniz gibi. Yani mikser kullanmayayım, gürültü yapmasın dedim ama tabii elimle de çırpınca fark etmiyor. Şöyle pürüzsüz bir kıvama getirdim. Yoğurt, yumurta ve yağı. Şimdi baharatları da içine ekliyorum kolay olsun diye. Sarımsak tozu, tuz, iyicene homojen karışsın. Kırmızı pul biber ve karabiber. Şöyle bir karıştıracağım. Ardından unu ve kabartma tozunu ekliyorum. Şöyle. Çok kolay karışan böyle yoğunumsu bir e, kek harcı oluyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi asıl mesele patatesleri eklemekte içine. Bir süzeceğim onları güzelce. Bu arada kızım da gelecek inşallah bana yardım etmeye. Sonrasında Dilerseniz bir e, hoş geldin sonunda. Gel gel, tamam, ağzı dolu geliyor. Anca bitirdi yemeğini. Biz şöyle bir muffin kalıplarına koyacağız. İsterse eğer böyle bir kalıbınız varsa tercih ederim. Çünkü bunu eğer kocaman bir kek olarak pişirmeye çalışırsanız birazcık zorlanabilirsiniz. Sonuçtan çok mutlu olmayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bizim de bu arada patateslerimiz çok çok büyüktü. Umarım çok gelmeyecek patatesler. Bakacağım, eğer çok olurlarsa birazcık azaltacağım. Şöyle güzelce süzdüreyim. Dilerseniz bir şuradan alayım.
Takıldı.
Takıldı. Sucuğum karıştırır mısın rica etsem?
Bunu mu?
Evet. Evet. Birazcık ben tabii yayın öncesi hazırlık yaptığım için patatesler e, kararmasın diye mecburen e, suyun içinde tuttum. Anında yapıp koyarsanız hiç kararma riskiniz olmayacağı için sorun yaşamazsınız. Şöyle. Patatesleri.
Çünkü böyle yapışıyor ama böyle direkt çıkıyor.
Efendim?
Aslında altı yağ olduğu için böyle kayarak kalıyor.
Evet, işte bu böyle biraz bir aslında kıvamını da gösterelim bebeğim.
Yakından da gideyim mi?
Git hadi. Dur şunu alayım içinden.
Ver onu da ver bence.
Peki onu da vereyim.
Böyle. Ama dibinde duruyor. Yani böyle geliyor.
Yani aslında elle yoğrulmuş bir hamur gibi biraz daha yoğun. Çok kek alabilir miyim artık? Çok kek kalıp, e, kek hamuru kıvamında değil, biraz daha yoğun bir hamur oluyor. E, dediğim gibi patatesi dengeleyebilirsiniz. Mesela bunun içine muhtemelen bizim patatesler büyük gelecek. Çünkü patateslerimiz gerçekten çok büyüktü. Hani tarifte altı tane yazıyor diye hadi yapayım dedim ama şöyle yavaş yavaş ekleyeceğim. Bol patatesli, az hamurlu, şöyle gördüğünüz gibi çok çok patatesli, az hamurlu bir karışım yapacaksınız. Gördüğünüz gibi isterseniz bunun içine küçük küçük kesilmiş sosisler, sucuklar çok yakışıyor. Eğer isterseniz yine içine zeytin koyabilirsiniz. Dilediğiniz baharatlarla lezzetlendirebilirsiniz. Gönlünüzden ne geçerse. Üzerine de yine dediğim gibi çörek otu serpebilirsiniz. Azıcık kavrulmuş susam koyabilirsiniz.
Bir kaşık daha alayım.
Evet, benim daha zamanım var.
Daha vaktin var mı?
Var, birazcık daha var.
Azıcık daha var, evet. Şimdi istersen sen de kaşık alıp bana yardım edebilirsin.
İki tane mi alayım?
Şöyle, bence iki tane al, daha kolay oluyor. Şimdi bizim kalıplarımız oldukça küçük ve kabaracağını da varsayarak çok fazla doldurmuyoruz.
İki tane.
Şöyle, ben üşengeçlik yaptım. Aslında iki tane küçük kaşığım olsa çok daha... Gel bak böyle yapalım. Sen oradan başla, ben buradan. Böyle içine dolduruyoruz. Hemen bir kere daha malzemelerini sayıyorum. E, altı tane patates, ama patatesleriniz çok büyükse dört patates yapın derim ben. Ben mesela üç patates yaptım, çok geldi. Gördüğünüz gibi bir kısmını kenara ayırdım. iki tane yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, e, iki su bardağından azıcık az un ve e, bir paket yeterli.
Daha koyayım mı?
Bir paket kabartma tozu, aldığı kadar e, baharat. Gönlünüzden ne baharat geçiyorsa. Çok çok aşağıda bırakmana gerek yok çünkü bol patatesli, az hamurlu bir tarif bu.
Saç elime geldiği için köşe tutamam.
Şöyle. Arada bir de yerleştirirken karıştırın çünkü hamur aşağı gidip patatesler yukarıda kalmasın. Tam yerleştirin. Şöyle. Beğeneceğinizi düşündüğüm, bu hem et yemeklerinin yanında servis edebileceğiniz hem de çay saatlerinde hani böyle kısırlı filan çay saati yaparsanız o saatlerde e, masaya yine getirebileceğiniz tariflerden bir tanesi. Bizim evde çok beğenilir. Bir de böyle küçük küçük yapıldığı zaman.
Ben gidiyorum. Bay bay.
Görüşürüz bebeğim. İyi dersler. Küçük küçük yapıldığı zaman ekstra e, tabii ki yemesi de kolay oluyor. Daha büyük muffin kalıplarında da yapabilirsiniz elbette. Yağlı bir hamur, oldukça yağ var içinde. Dolayısıyla e, çok yapışan bir kalıbınız yoksa ekstra e, yağlamanıza gerek yok, ihtiyaç duymayacaksınız. Onu da ayrıca belirtebilirim. Şöyle. İçine ne isterseniz koyabilirsiniz. Daha lezzetlendirmek isterseniz renkli biberler koyabilirsiniz. Ben sadece patatesli haliyle bol baharatlı çok seviyorum. Ama dediğim gibi sizin gönlünüzden ne geçerse, hatta bu kalıba çok bile gelecek. Bu arada bu yaptığım ölçü yarım ölçü. Yani ben size saydığım bütün malzemelerin yarısını koyarak bu miktarı yakaladım. Ee, siz de arzu ederseniz yarım ölçüyle yapabilirsiniz. Ben her zaman olduğu gibi tariflerin bitmiş hallerini hikayeme koyacağım. Ardından da öne çıkanlardaki dosyanın içine alacağım.
Ee, ama oralarda da yine bitmiş halleriyle tam tarifini koyuyorum. Tam malzeme listesini koyuyorum. Dilerseniz yarım kullanabilirsiniz. Evet, bunların da kalanını diğer muffin kalıbımızın içine dökeceğiz. Bu kadar kolay ve hızlı bir tarif var. Yapacağınız tek şey bir patates e, soymak ve küçük küçük doğramak. Mümkün olduğu kadar küçük doğrayın ki kolay pişsin. Sonra